Arkadaşlar Oto Start kanalından herkese merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayım. Engelli limitiyle, engelli muafiyetiyle alınabilecek araçların ikinci video serisindeyiz. Birinci videoda SUV araçları konuşmuştuk. Bu videoda ise sedanları, biraz da böyle hatchback araçları konuşacağız. Güzel bir bilgilendirici video hazırlıyorum sizlere. Hazırsanız videoya başlayacağım ama önce bir şey rica edeceğim. Hala abone olmayan arkadaşlar var. Sol alt köşeden şöyle abone olurlarsa çok memnun edersiniz arkadaşlar. Bunu dedikten sonra gelin şimdi videoya başlayalım. Evet sevgili arkadaşlar, alfabetik gidelim. Fiat'la başlayalım. Fiat'ta Egea var biliyorsunuz. Egea'nın SUV'si var, Cross'u var, hatchback'i var. Her türlü versiyonu var. Egea'nın sedan arkadaşlar 814.000 TL'den başlıyor. 1 milyon TL'lere kadar çıkıyor. Egea'da 1.3 litrelik dizel motor var. 1.6 litrelik dizel motor var. 1.5 litrelik turbo hibrit motor var arkadaşlar. Bir de 1.4 litrelik atmosferik benzinli motor var. Otomatik almak istiyorsanız ya hibrit alacaksınız ya da 1.6'lık dizel alacaksınız. Bunlar içerisinde hangisini tavsiye etmezsin diye sorarsanız bana, ben size 1.4 litrelik atmosferik motoru çok fazla tavsiye etmem. Evet, ekonomik bir araba, az yakıyor, LPG uyumlu, böyle avantajları var ama gerçekten hantal bir araba. Performans anlamında böyle biraz sizi üzebilir rampada, yük altında vesaire. Hangisini tavsiye edersiniz diye sorarsanız, dizel ihtiyacınız varsa, yani tork ihtiyacınız varsa, arabaya ağır yük yüklüyorsanız o zaman dizel alın. Rampalı bir yerde kullanıyorsanız 1.6 dizel otomatiğini alın. Ama yok kardeşim benim onunla da işim yok, senede bir defa şehir dışına tatile çıkıyorum dersen de hibrit motor alacaksın şehir içinde çok fazla kullanıyorsan. Bu şekilde Egea'yı bitirelim. İkinci aracımıza geçiyorum. Böyle hızlı hızlı geçiyorum ki hani süreyi kısa tutmak adına, size daha fazla bilgi vermek adına. İkinci markamız Honda arkadaşlar. Honda'da Civic'i satın alabilirsiniz. Civic zaten her sene birkaç ay, böyle ilk 2 ay 3 ay listeye giriyor. Daha sonra listeden çıkıyor. Zamlarla beraber listeden çıkıyor. Şu anda Civic'in 1.5 litrelik Turbo Eco Elegance donanımlı versiyonu 1 milyon 550 TL arkadaşlar. Executive versiyonu 1 milyon 590 bin TL. Yani bu araçlar değerlendirilebilir. Eco değil, sadece benzinli almak istiyorsanız 1550 TL'de sadece benzinli Elegance donanımın versiyonu. Bu liste içerisinde belki de Civic gerçekten en iddialı, en alınabilir sedan araç gibi duruyor. Benim tercihim de muhtemelen Civic'ten yana olurdu. Civic'teki benzinli motorlarda, Eco'larda artık turbo var arkadaşlar. Eskisi gibi 1.6 atmosfer değil, 1.5 litrelik turbo motorun sadece bu sıkıştırma oranları vesaire, hani biraz daha motora müdahale diyelim, yeniden yapılandırma diyelim, motora zarar gelmesin diye beygir torku biraz daha kısılıyor ve 1.5'lik o 182 beygirlik turbo beslemeli motor size daha düşük beygirli olarak LPG'li bir şekilde sunuluyor. Tercih edilebilir mi? Edilebilir. Güzel bir seçenek bence. Honda'da hemen City'ye de geçiyoruz. City de alınabilir. B segmenti bir araç ama B Plus diyebiliriz. Biraz daha B'lerin bir tık büyüğü gibi. Bagaj hacmi çok büyük. City almak isterseniz 1.5 litrelik, burada turbo yok. VTEC benzinli motor arkadaşlar. Otomatik seçenekleri 1 milyon 56 bin ile 1 milyon 87 bin TL donanım seçeneğine göre değişiyor.
1 milyon bandında, yani biraz daha uygun fiyatlı olarak City'de düşünülebilir ama benim listemde City biraz daha aşağılarda kalır. Ford cephesine geliyorum. Ford'da Focus var. Focus makyajlandı. Makyajla birlikte hem tasarımı daha güzel oldu hem de böyle içeride sunduğu algı biraz daha değişti. Ben Focus'un makyajlı kasasını beğendim arkadaşlar. Önceki versiyon için aynı şeyi söylemiyorum. Focus almak isterseniz gene Trend X donanım var. Yani baz paket. Titanium donanım ve Titanium Style donanım var. Titanium'un böyle farklı versiyonları var. 1.5 litrelik TVCI 123 beygirlik motor, 1.0 litrelik EcoBoost motor Ford'un motor seçenekleri arasında geliyor. Ford'a şöyle parantez açayım. 2023 model Ford'lar bazı bayilerde var arkadaşlar. 2023'ü daha uygun fiyatlarla satın alabilirsiniz. Ford için böyle bir avantajı var. Civic'ten sonra listede böyle konfor anlamında, iç hacim anlamında Ford Focus böyle biraz daha rakiplerin önüne geçiyor bence, değerlendirilebilir. Hyundai cephesine geçiyorum. Yeni Elantra var. Tasarımı böyle biraz daha iddialı, sportif bir tasarım var. Ama motorunu çok fazla ben beğenmiyorum. Burada tavsiye eder misiniz dersen ben çok yüksek bir puan vermem Hyundai Elantra'ya. 1.6 litre MPI donanım var arkadaşlar. Atmosferik bir motor, turbo besleme yok. Rampalarda vesaire güç istediğinizde biraz daha güncel motorlardan, turbo beslemeli motorlara göre daha az performans sunan bir motor. Otomatik seçenekli versiyonları 1.347 bin ile 1630 bin TL arasında gene donanıma göre değişiyor. Yani bu tercih meselesi ama benim listemde Elantra biraz daha aşağılarda kalır. Hemen Elantra'dan kardeşi markaya geçiyoruz. Kia'ya geçiyoruz arkadaşlar. Kia'da Cerato var. Cerato'da da 1.6 litrelik gene aynı motor var. Elegance donanım ve Prestige donanım seçenekleriyle 1 milyon 280 bin ile 1 milyon 430 bin TL arasında liste fiyatı değişiyor. Bak gene Cerato bence Elantra'ya göre daha mantıklı ama Cerato'dan da daha mantıklı araçlar var. Birazdan geleceğim onlara da. Ben Cerato'yu da listenin böyle biraz daha altlarını alırım arkadaşlar. 128 beygirlik otomatik bir araç bu da. Renault Megane Sedan, işte Elantra'dan, Kia'dan biraz daha mantıklı olan, piyasada çokça bulunan, ustası çok bulunan, sevilen bir araç. Ve Renault Megane'da 1.3 litrelik turbo beslemeli güzel, güncel bir motor var. Bu motoru zaten pek çok arkadaşım biliyor, pek çok arkadaşım seviyor. Pek çok otomobilcinin böyle gözdesi motorlardan, düşük hacimli benzinli motorlardan ki bunu Nissan veya Mercedes de bu motoru kullanıyor arkadaşlar. 1.3 litrelik bu 140 beygirlik EDC yani çift kavrama güzel yazılımlı otomatik şanzımanlı versiyonu 1 milyon 51 bin TL ile 1 milyon 538 bin TL gene donanım seçeneğine göre değişiyor. Eğer ki Megane alacaksanız benim tercihim donanımlı, üst donanım bir Megane almanızdan yana olur. Hem 5 yıl kullanacaksınız. Zaten engelli arkadaşlara ben genel olarak bu tavsiyede bulunuyorum. 5 yıl kullanacaksınız. Bu özellik ne işime yarar diye düşünmeyin. Teknoloji çok hızlı gelişiyor. Bundan 10 sene önceki arabalarda uygulanan donanım seçenekleriyle şimdiki donanım seçenekleri arasında inanılmaz fark var. Siz 5 sene bu arabayı satmayacaksınız ve ne kadar full paket alırsanız 5 sene içerisindeki konfor algınız bir o kadar artacak arkadaşlar. Satarken de daha rahat elden çıkartacaksınız. Unutmayın, arabaların donanımı Türkiye'de full paketleri daha hızlı satılıyor ikinci elde. Renault'dan çıkmadan Taliant'ı da bir söyleyelim. Gene Honda City ile Taliant rakip, B Plus diye geçiyor ikisi de.
Taliant'ta malzeme kalitesi biraz daha düşük. İşte motor seçeneği Taliant'ta 1.0 litrelik turbo beslemeli motor oluyor. Honda cephesinde 1.5 litrelik atmosferik motor var. Şanzıman Taliant'ta Xtronic diye isimlendiren yani CVT bir şanzıman var. 65 beygirliği, 90 beygirliği var bu aracın. Fiyatı ise arkadaşlar 881.000 TL ile 1 milyon 53 bin TL. Daha uygun fiyata bir araç bakıyorsanız Taliant'ı düşünebilirsiniz. Onun dışında bu liste içerisinde bak ben engelli arkadaşlara bir tavsiyede daha bulunuyorum. Genel olarak söylediğim şu: alabildiğiniz en üst donanımı, en yüksek fiyata sahip olan arabayı alın. En dolusunu, en pahalısını alın işin özü. Yani tamam mı? Niye? Çünkü indirimli alacaksınız. Daha indirimli alacaksınız. O araçları tercih etmeniz gene sizin avantajınıza olur. Buradan da bu sebepten dolayı da Taliant'ı da gene listenin alt sıralarına koyuyorum. Skoda var arkadaşlar. Octavia'mız var. Octavia da güzel bir araç. Tasarımı güzel. İç hacmi çok güzel. Bagajı çok güzel. Liftback açılıyor. Camla beraber açılıyor yani. Geniş bir yükleme alanı, geniş bir bagaj alanı var. Yani Skoda Octavia listenizde kesinlikle bulunması gereken bir marka model. Elit donanım 1.0 TSI E-Tech diye geçiyor. Buradaki E-Tech ne olacak? Hibriti çok net hibrit diye düşünmeyin. Mild hibrit arkadaşlar. Sadece küçük bir bataryanız var. İşte şarj dinamosu gibi düşünebilirsiniz. Arabanın böyle performansına çok ufak katkısı bulunuyor. Yakıta çok ufak katkısı bulunuyor. Elektrikli bir şekilde bu arabayla seyredemiyorsunuz. Yani Toyota'daki hibritlerden biraz daha farklı. Ama sürüşünüzü destekliyor. Pürüzsüz sürüş yapabiliyorsunuz. Tabii yakıtı biraz aşağı düşürüyor. Performansı biraz artırıyor ama çok büyük beklentilere girmeyin. Tam hibrit değil, dediğim gibi yarı hibrit diye geçiyor bu sistem. Fiyat listesi 1 milyon 400 bin TL ile başlıyor. 2 milyonlara kadar gidiyor. Gene sizin limitinizde, alabileceğiniz limitte Skoda Octavia bulmanız muhtemel. Bu aracın 1.5 litrelik motoru da var arkadaşlar. Eğer ki alacaksanız 1.5'ini alın. Çünkü siz zaten 5 sene MTV ödemeyeceksiniz. 1.0'ın MTV avantajı var. Yakıt anlamında aralarında böyle uçurum var diyemem. Hani fark olsa olsa 1-1,5 litre oynar. O da ben o kadar da oynayacağını sanmıyorum ama bence 1.5 litrelik motoru almanız daha mantıklı olur. Çok güzel performansı var. 150 beygir ve DSG şanzıman var arkadaşlar. Son sedanımı söylüyorum. Toyota, Japon. Sorunsuz bir araç istiyorum ben. O zaman Japon. Toyota Corolla'da hem benzin hem de hibrit seçeneğiniz var arkadaşlar. Benzinler 3 silindirli. En çok bu sorulduğu için bu motora biraz daha ağırlık vereceğim. 3 silindirli ama turbo beslemeli değil. Atmosferik bir motor. Önceki kullanılan Toyota motorun bir silindirin daha olmadığını düşünün ve direkt enjeksiyon sistemine sahip. Yani bu da şu demek oluyor. Yarın siz bu arabaya LPG takmak istediğinizde pahalı kit takmanız gerekiyor. Direkt enjeksiyonlu kitleri takmanız gerekiyor. Onun da şu an yanılmıyorsam liste fiyatları 40 bin lira civarlarından başlıyor. Bu arabaya LPG takmak çok mantıklı değil. Ama tabii sizler 5 yıl kullanacağınız için gene 5 yılda amorti ettirebilirsiniz LPG'li kullanımda. Yaptığınız kilometreye göre değişir ama 5 yıl uzun bir süre. 5 yıl için LPG takılabilir. Çok soru geldiği için bunu böyle detaylı anlattım arkadaşlar. Vision, Dream ve Flame X, Passion X diye paketlerimiz var. Bütün paketlerini işte 1 milyon 39 bin TL ile başlıyor. 1 milyon 466 bin TL arasında fiyat skalamız var arkadaşlar. Bütün Toyota Corolla seçeneklerini satın alabilirsiniz. Evet, sedanları bitirdik. Hatchback'lerden biraz bahsedeceğim. En popüler hatchback'imiz tabii ki de Golf var.
Golf'te 1.0 eTSI motor var. 1.5 litrelik TSI motorumuz da var ama 1.5 litrelik motorlar fiyat listesi üstte kalıyor. 1.0'lık versiyonunu satın alabilirsiniz. Gene Skoda'da söylediğim motorun aynısı, şanzımanı aynısı. Orada söylediklerim bunun için de geçerli. Ama ben olsam Golf alır mıyım? Almam. Hatchback alacaksam daha güzel seçenekler var. Ne mesela diyeceksiniz? Peugeot alırım arkadaşlar. Peugeot 308. 1.2 litre PureTech EAT 8 130 beygirlik güzel bir makine. 3 silindirli bir makine. Bir titreşim bir miktar var. Bunlardaki titreşim, 3 silindirdeki titreşim böyle bir miktar. Rölantide çalışıyorken, ışıkta vesaire durduğunuzda soğukken özellikle çok fazla hissedebilirsiniz bu 3 silindiri. Ama onun dışında sürüş anlamında keyifli, kullanırken keyifli, performans anlamında keyifli, yakıt tüketimi anlamında da çok fazla değil, 6-7 litre aralarında geziyor. Bunun liste fiyatı da 1.451.000 TL ile de 1.714.000 TL arasında değişiyor. Peugeot 308'in arkadaşlar güzel bir alternatif olabilir, güzel bir seçenek olabilir. Peugeot'dan sonra Opel alırım, Opel Astra alırım. Peugeot ile aynı, dış karosel değişiyor, marka ismi değişiyor. Motorumuz, şanzımanımız aynı. Gene 1.2 litrelik 130 beygirlik arkadaşlar makine var bu araçta. Tasarımı güzel, arka tasarımı çok güzel. Opel'in araçlarının tasarımını zaten ben eskiden beridir severim. Opel'de değerlendirilebilir. Peugeot, Citroen, Opel grubu biliyorsunuz artık aynı bünyede, aynı firma altında, Stellantis çatısı altında hizmet veriyor. Pek çok ilde servis ağı dahi aynı. Ama bu dezavantaj olabilir. Çünkü servis ağı aynı olduğu için yığılma çok fazla. Serviste bekleme süreniz biraz daha uzuyor. Parça bekleme süreniz biraz daha uzuyor. Kişi sayısı artarsa hizmetteki kalite biliyorsunuz düşer. Böyle bir dezavantaj var. Bir de elektronik arkadaşlar. Peugeot ve Opel'de elektronik problemler hala bitmiş değil. Pek çok kullanıcımız, pek çok takipçimiz elektronik arızadan dolayı bize yazıyor. Ben de bunu ara ara dile getiriyorum, videolarda söylüyorum. Tekrar bahsetmek istedim bunu da. Evet, son aracı söylüyorum. Seat Leon. Golf'teki motorun aynısı, Peugeot ile Opel neyse Volkswagen'le de Seat aynısı arkadaşlar. Seat'ın da 1.0 litrelik ETSI 110 beygirlik DSG şanzımanlı Style donanımı 1 milyon 247 bin, FR donanımı 1 milyon 362 bin TL arkadaşlar. Seat'ın bir önceki nesli çok popülerdi. Gençler arasında çok sattı, çok sevildi. FR'ları çok sevildi. Diğerleri de FR'a çevrildi bayağı bir. Ama bu kasası daha yakışıklı olmasına rağmen sanki eski ilgiyi yakalayamadı. Eski o saygınlığını yakalayamadı. Çünkü fiyat listesi biraz yüksek kalıyor. Bak bu fiyatlara çıkacaksam ben Peugeot alırım, Opel alırım. Veya ne bileyim Golf'e ağırlaşırım. Yani sanki Seat çerçevesinde, Seat bölgesinde çok fazla dolanmam bu fiyatlarda. Fiyatı eski politikası gibi olsaydı, diğer markalarla daha rekabetçi olsaydı bence Seat Leon da sevilebilecek güzel bir araçtı. Güzel bir seçenek olabilirdi. Çünkü motor şanzıman gerçekten bu arabanın iyi arkadaşlar. Evet, biraz hızlı konuştum, kusura bakmayın. Çünkü videoyu hem kısa tutayım hem size bütün bilgileri aktarmaya çalışayım diye. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Gene kanalda hem engelli arkadaşlar için hem otomobil severler için incelemeden tutun da piyasa videosuna kadar farklı farklı şekilde konuşacağız, konuşuyoruz. Bunlardan haberdar olmanız için takip etmeniz gerekiyor. Sizin kanala abone olmanız gerçekten benim enerjimi yükseltiyor arkadaşlar. Abone olursanız dediğim gibi çok memnun kalırım. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.